Bunlar hep cahil cesareti. Kızılcık Şerbeti'nin kıvılcımı Evrim Alasya'dan özeleştiri. Kızılcık Şerbeti isimli Show TV dizisinde başarılı performansı ile alkış alan Evrim Alasya, canlandırdığı Kıvılcım karakteri ile hayranlarını etkilemeye devam ediyor. Barış Kılıç ile de dizinin hikayesinde çok etkileyici bir işbirliği sürdüren oyuncu, tecrübesini de her sahnedeki duyguyu yansıtıyor. Evrim Alasya'nın Kızılcık Şerbeti dizisine katkısının çok güçlü olduğunu da ifade etmek gerekiyor. Ünlü oyuncu, olgunluk döneminde bir isim olarak kendi gençlik dönemlerine yönelik olarak özeleştiride bulundu. 20'li yaşlardaki halini hatırlayan ve cahil cesaretine sahip olduğunu çekinmeden ifade eden oyuncu, o yaşlardaki genç insanların her şeyi bildiklerini sanmak gibi bir yanılgının içinde olduğundan bahsetti. 20'li yaşları sorulduğu zaman Evrim Alasya, özeleştiride yaparak şunları anlattı: "Ben şu andaki halimden daha memnunum. 20'li yaşlarımdaki Evrim ile pek uğraşamam artık. Sıkıntılıydı, 20 çok genç ve çocuk bir yaş. O zaman her şeyi bildiğini sandığım bir yaştır ya 20'ler. Şimdi düşünüyorum hep cahil cesaretiymiş hepsi. Hiçbir şey bilmediğim ve tamamen hormonal dürtüler ile yön bulmaya çalıştığım, hiçbir şeyin anlamını kavrayamadığım bir yaş. Benim için öyleydi." Barış Kılıç da kendi 20'li yaşlardaki halinden bahsetti. Oyuncu, kararları daha hızlı alabildiği ve yalnızlık seviyesinin daha yüksek olduğu, istediği zaman istediği şeyi yapabileceğini düşündüğü bir dönem geçirdiğini anlattı. Barış Kılıç, "Hayat bizim için yaş ilerledikçe daha da genişleyen bir kadro ile devam ettiği için karar almakta zorlanıyor," dedi. Barış Kılıç, bazı anlar için 20'li yaşlara dönmek isteyebileceğini ama bulunduğu yaştan ve durumdan çok memnun olduğunu da anlattı. Barış Kılıç'ın Kızılcık Şerbeti dizisinin setindeki en eğlenceli isim olduğunu Evrim Alasya ifade etti. Kılıç'ın sette taklitler yaptığı ve gülmekten oyuncuların da sahneleri çekmekte çok zorlandıkları ortaya çıktı. Evrim Alasya ile birlikte sette çok eğlendiklerini anlatan Barış Kılıç, setin en dakik isminin de kendisi olduğunu ifade etti. İzleyicilere çok teşekkür ettiklerini belirten Alasya, güzel destekler sağladıklarını ve bunun kendilerini iyi hissettirdiğini anlattı. Barış Kılıç da bugüne kadar birçok projede yer aldığını ancak Kızılcık Şerbeti dizisi izleyicilerinin sahiplenmesini bu kadar yaşamadığını ifade etti. Oyuncu, gerçekten işin içinde olma duyguları, bizimle birlikte olduklarını her an hissettirmeleri açısından onlara minnettarız. Bu hikaye buraya geldiyse, onların sayesinde geldi.